RuLingGame merhaba arkadaşlar, ben bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ve Zone seksen beş mapindeyiz. gommehd serverındayız bu arada. Bugün konumuzda e, M C S G statların sıfırlanması. M C S G serverında biliyorsunuz statlar sıfırlandı. Bu konu hakkında konuşacağız. Hemen ortaya koştum. Hop, evet, çok güzel be. Tamamdır. Şimdi diyeceksiniz neden o serverda değilsin, daha mantıklı olmaz mı? Evet, daha mantıklı olurdu fakat şu an o serverda açıkçası hiç oynamak istemiyorum. Şu an çünkü o server yani e, statlar sıfırlandıktan sonra bok götürüyor. O yüzden ben de oynamayacağım bir süre. E, gerçi çok uzun bir sürecek ama o yine de ben şu anlık oynamak istemiyorum çünkü sinirimi bozuyorlar açıkçası. Eee Biliyorsunuz yani statlar sıfırlandı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ben öncelikle bir Nisan şakası olduğunu düşünüyordum fakat bir Nisan şakası değilmiş. E, bir Nisan şakası değilmiş. O yüzden yani e, bayağı bir ben şaşırdım açıkçası. Zaten çok öncelerden de biliyorsunuz e, şey olmuştu. Statlar sıfırlanması mı, statlar sıfırlansın mı diye bir anket olmuştu ve zaten herkes statlar sıfırlansın demişti. E, belli bir sıralaması olmayanlar. Neden? Çünkü zaten e, adamın mesela on bini var. Statlar sıfırlanırsa onun için daha iyi olacak. O yüzden herkes sıfırlanmasını istemişti. Statlar sıfırlandı. Çok iyi bir sistem oldu. E, öncelikle buradan MCgamer'ı tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten de çok kaliteli bir sistem yaptılar sıralama konusunda falan. Ee, çok iyi oldu fakat bir şey düşünemediler. Oyuncular çünkü biliyorsunuz çok şerefsizler var ve bunlardan e, statların sıfırlanmasından yararlandılar ve e, sıralamaya girmek için her türlü yol denediler. Öncelikle ben yeni sıralama sistemini anlatayım. E, slash stat yazınca arkadaşlar artık şey olmuyor, mesela sıralamanız gözükmüyor. Sıralamaya bakmak, bakmak için m c gamer nokta net'e girmeniz gerekiyor. m c gamer nokta net'te birçok sıralama çeşidi var. Ben bunları söyleyeyim hemen. E, statlar sıfırlandıktan sonraki sıralama, statlar sıfırlanmadan önceki sıralama ve e, günlük sıralama, aylık sıralama, haftalık sıralama, yıllık sıralama, bir de sezonluk sıralama gibi bir sürü bunları e, çeşit çeşit ayırmışlar ve gerçekten de çok iyi olmuş. Neden? Çünkü mesela ben e, M C S G birincisi olsam e, sta-, ve statlar sıfırlansa açıkçası çok isyan ederdim M C Gamer'a. Çünkü o kadar benim emeğim gitti. dört bin win'i var bu arada birincinin. E, derim işte o kadar emeğim gitti, haksızlık oldu, emek hırsızları falan diye birçok isyan ederdim. Fakat artık böyle bir isyan edemez. Neden? Çünkü zaten e, o yine statlar sıfırlanmadan önceki sıralamada, e, birinci. O yüzden bayağı bir iyi. Şunu da söyleyeyim. Statlar sıfırlanmadan önceki sıralamada yine, e, statlar sıfırlandıktan sonraki oynadığınız ve kazandığınız oyunlar yine sayılıyor yani. Yoksa, e, o sıralama hiç değişmez. O yüzden onu da buradan söyleyeyim.
Ee, evet, böyle bir güzel bir durum oldu. Ee, ben çok beğendim açıkçası, fakat e, yazın sıfırlansaydı benim için daha iyi olurdu. Ee, yazın sıfırlansaydı beni belki ilk beşte, ilk onda, ilk yirmide belli bir sıralamada görebilirdiniz. Fakat şimdi görmeniz çok zor. Çünkü okul var, o yüzden pek fazla oynayamayacağım. Ee, sağlık olsun yani, pek de umurumda değil açıkçası artık. Eee Hmm, ne diyecektim? Ha, evet, statlar sıfırlandı. Böyle güzel bir sıralama sistemi oldu. Slash debug yazarak da zaten ee, tüm winlerinizi, tüm oynadığınız oyunları falan yine gösteriyor. E, statlar sıfırlandı arkadaşlar. Fakat biliyorsunuz yani bu oyunu oynayan aşırı fazla şerefsiz var ve bu şerefsizler sıralamaya girmek için elinden gelenleri, elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ne yaptılar hemen söyleyeyim bir tane. E, illegal win, e, hack, makro ve birçok e, takım, hacker takımlar, hile, hile kullanan takımlar, makro kullanan takımlar. Bunların sayısı yüzde yüz arttı. E, bunlar da zaten şerefsizdir. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. E, bundan sonra büyük ihtimalle çok tepki alacağım. Fakat ben yine de söylemek istiyorum. Şu an e, statlar sıfırlandıktan sonraki sıralamada olanlarda, yani ilk yüzdekilerin hepsi ya illegal win yapıyorlar ya da e, bayağı bir altı yedi kişi takımla oynayıp oyun kazanıyorlar. Çünkü ben buna şahit oldum. Mesela adam beşinciydi, belki şu an beşinci değişmiştir ama adam beşinciydi abi. Ve yedi kişiyle birlikte oynuyordu. Düşünün yani yedi kişiyle birlikte oynuyor. Adam beşinci. O diğer yedi kişi de, yani altı kişi de e, deathmatch'te direkt adamlara e, kill çektiriyorlar ve oyunu şey yapıyorlardı. Adama direkt veriyorlardı. Bu ne oluyor? Bu illegal win'e girmiyor fakat e, haksızlık yani, belki de giriyordur bilmiyorum. E, tam bir şerefsizlik. Adama da az önce potion attım. Adam yani her girdiği oyunu kısacası kazanıyor. Hatta bazılarından e, beşli takım oluyorlar. Bunlardan üç dört tanesi falan hacker oluyor. Diğer bir kişi de onu diğer bir kişiye de salıyorlar yani. Ben bunları çok gördüm. Ee, böyle birçok şeyler var yani, bunu yapanlar var. Türklerden de var, herkesten var, herkes yapıyor şu an yani. Sıralamaya girmek isteyen herkes yapıyor. Yapmayanlara da helal olsun, nasıl dayanıyorlarsa bilmiyorum. Ee, mesela ben de yapmıyorum. Neden? Çünkü gerek yok yani, sıralamaya girince ne olacak? Adam mesela illegal win yapıyor, yanına altı kişi alıyor, direkt kill çektiriyor oyun başlar başlamaz. Sonra diyor, aa benim statım çok iyi, evet ya ben tüm oynadığım oyunları kazandım. Yazık ya, yazık yani, başka hiç diyecek bir şey bulamıyorum. Mesela bir tane adamın oynadığı odanın istatistiklerine baktım. Artık öyle oynadığı oyunun istatistiklerine de bakabiliyorsunuz. Oyun yedi kişiyle başlamış ve oyun sadece üç saniye sürmüş. Adam hiç kimseyi öldürmeden oyun bitmiş. Bu ne demek oluyor? Diğerlerinin hepsi kill çekmiş ve e, illegal win yapmışlar. E, kötü bir durum. E, hatta ben yani şu an istesem, sıralamaya girmek istesem, birinci olmak istesem yanıma altı yedi kişi alırım. Oyun başlar başlamaz kill çektiririm ve rahat bir şekilde e, sıralamaya girerim. Hem de e, mesela otuz oyundan otuz kazanmam falan olur. Statlarım falan süper olur. Fakat e, böyle şeylere dediğim gibi hiç gerek yok. E, yapanları da zaten kınıyorum. E, yazıklar olsun diyecek bir şey yok. E, bu nasıl düzelir? E, bunun düzelmesi yine oyunculara bağlı. E, siz hacker gördüğünüzde falan direkt report edin. Kayıt alın ve banlayın, banlatın. Bu ancak böyle düzelebilir. Aslında böyle de düzelmez. E, ya MCgamer tekrardan e, statları eski haline döndürecek fakat tabii ki de döndürmezler çünkü gerçekten de çok e, güzel bir sistem yapmışlar. O yüzden e, döndürmezler. Yani dediğim gibi yine her şey oyunculara bağlı ve bu çok uzun bir süre böyle devam edecek. Ben de e, şu an yani çok sinirlendiğim için e, oynamıyorum. İlerleyen zamanlarda tekrar da tabii ben de oynarım fakat çok fazla oynamam. Çünkü gerçekten de e, kötü bir şey ya. Harbiden kötü bir şey. Mesela siz çok görüyorsunuzdur zaten, tek başına oynayanlar bilir. Adam üç kişiyle e, takım olmuş. iki tanesinde hayvan gibi makro var, hatta üçünde de hayvan gibi makro var. Ve adamlar e, önüne geleni ağzına sıçıyorlar ve oyunu rahat bir şekilde kazanıyorlar. Zaten bazıları da hack falan oluyor. O yüzden sizin şansınız e, sıfıra iniyor, yani pek fazla bir şey yapamıyorsunuz. Ve bu gerçekten de çok kötü abi. Abi çüş ya. Takım mısınız lan? Golden Apple yiyeceğim, çok fena vurdu adam. Yani bu çok kötü oluyor mesela sizin e, onlu takıma karşı falan hiçbir şansınız yok. Adam onlu takım olmuş ve bunlardan e, çoğu hack, çoğu da makro. O yüzden oyunu maalesef kaybediyorsunuz. Ve ve G G evet. Bana da hack dediler. Ee, öyle yani arkadaşlar, şu an MCgamer çok güzel bir e, sistem yaptı. Çok iyi bir sıralama stat sistemi getirdi fakat e, oyuncular bunun değerini bilmedikleri için yine ağzına sıçtılar. Ee, neyse beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.